Merhabalar sektörün enleri izleyenleri, Beylikdüzü'nden seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe öncü bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilerimiz bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle biraz sizleri tanıyabilir miyiz?
İsmim Serap Kızılırmak. Beylikdüzü Beykent'te Niv Güzellik ve Saç Salonu e, Tasarım Merkezi'nin sahibiyim. E, işletmemiz e, daha yeni, dört aylık ama çok güzel projelerle hizmetinizdeyiz. Onu vurgulamak isterim.
Diyelim. Peki burada neler yapıyorsunuz Serap Hanım? Hizmetleriniz, faaliyetleriniz, biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii ki güzellik adına ne varsa e, Niv Saç Tasarım ve Güzellik Salonu'nda bütün müşterilerimiz bulabilecek, aradığı bütün hizmeti bulabilecekler. E, buradan çıktıkları zaman e, bizim e, söylediğimiz gibi nivlenip çıkacaklar. Yani tamamen yenilenip çıkacaklar. E, saç tasarımda da dediğim gibi uluslararası düşünüyorum. Sadece şehirler içi olarak düşünmüyorum. Buradan kargoyla saç siparişi veren müşterilerimize e, bir gün sonra uluslararası bile olsa U S B ile bir gün sonra e, gönderim sağlayabileceğiz. Onun haricinde dediğim gibi nanoring ucuyla beraber, keratiniyle beraber projelerim bu yönde. Ee, sizin sormak istediğiniz başka soru varsa alabilirim.
Peki son olarak buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Sadece Beylikdüzü bölgesine ait değil, e, İstanbul genelinde, Türkiye genelinde İstanbul'a yolu düşen, Beylikdüzü'ne yolu düşen müşterilerime e, özellikle gelip buralı, burayı bir görmelerini tavsiye ediyorum. Nasıl bir hizmet verdiğimizi, hijyen açısından olsun, hizmet açısından olsun, bakım açısından olsun. Lazer epilasyondaki e, yaptığımız e, müşteri hizmeti olsun. Çünkü bu çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Çok mersi.
Evet, sektörün enleri izleyenleri, Beylikdüzü'nden seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.